Aa, burada iki tane karakter var. Bak bize hoş geldin diyor. Hoş bulduk da ellerini sık bakalım. Hoş bulduk, hoş bulduk. Kocaman da Legolar ya.
Oynasın, hoş geldiniz çocuklar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay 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 bay. Evet, o kadar da insanız kadınlar.
Oo, bir sürü Lego var. Düğmeye basın diyor bak. Düğmeye basın diyor. Bas bakalım neler olacak.
Hangi?
Bastın mı?
Hafta.
Oo. Bak denizde, baksana neler yüzüyor. Lego'dan gemiler var burada. Aras bak, Lego'dan gemiler var burada. Burada gizli bir tünel var. Bak, hadi gizli tünelden geç. Bakalım nereden çıkacaksın. Gizli tünele buradan girebilirsin. Hadi gir. Nereye kayboldun? Aras nereye ka- Aha! Aha! Nereden çıktın sen böyle? Gizli tünelden mi geçtin? Hey, kaybolma sakın. Gizli tünelden mi geçtin? Bak ne geliyor? Birisi geliyor. Bir, bir otobüs geliyor. Ne o, tren? Oh, kayboldu yine. Gizli tünelde kayboldu.
Sen.
Hadi bakalım. Gol atabilecek misin bakalım? Hazır mısın? Hazır mısın?
Ha?
Gol! Gol, gol! Bak bu düğmeye basınca kepçe kalkıyor.
Kepçe.
Bastın mı?
Bas bakalım.
Ya.
Öbür kepçe de vardı. Aa, aa, aa. Gizli tünel.
Hey, buna basınca ne olacak? Çabuk bu düğmeye basalım. Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Aa.
Aa, sinemasında boğuyor.
Evet. Aras, uçağı gördün mü?
Develer gördüm ben. Lego'dan develer gördüm. Gel. Evet. Sen hiç Lego'dan saat gördün mü, saat kulesi? Bak. İçeride neler neler var daha, koş. Of, bir sürü Lego. Bir sürü Lego.
Aa, atayım mı içine?
Sen bilirsin, istediğini yapabilirsin ama ayaklarını değdirme.
Tamam.
Çünkü onları ellerimizle birleştiriyoruz. Hadi Lego parçalarından bir şeyler yapabilirsin. İstediğini yapabilirsin.
Ben kazandım.
Oo, evet, sen kazandın.